Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yine masamız bir hayli kalabalık gördüğünüz gibi. Çok sayıda parça var. Bu parçaların hepsini bir araya getireceğiz. İki tane motor kullanarak iki yüz voltluk bir elektrik elde etmeye çalışacağız. Burada ürettiğimiz elektrikle bir adet lamba nerede? Lamba buradaymış. L E D ampul yakacağız. Yetmeyecek. üç adet de şöyle on iki voltta çalışan L E D'imiz var. Bunları da yaptığımız bu özel kutu üzerine montaj edeceğiz. İçerisine koyduğumuz bu laptop pilleri bildiğiniz gibi şarjlı, dışarıdan şarj edilebilir bir duruma getireceğiz. Yani bu pilleri çıkarıp şarj etme gereği duymayacağız. Üzerine koyacağımız bu şarj modülleriyle içerisindeki pilleri şarj etmiş olacağız. Bu da önemli bir özellik. Şarja takıp dolduracağız. Elektrik kesildiği zaman sadece şöyle bir anahtara dokunarak buradan ışık alabileceğiz. Bir odayı rahat bir şekilde aydınlatacak bir ışık kaynağına ulaşmış olacağız. Aslında bu motoru biraz daha güçlendirdiğimiz zaman, daha büyük bir motor koyduğumuz zaman sistem üzerine priz koyuyorum. İleride bu motordan denk gelirse, daha büyük bir motor denk gelirse buradaki akımı biraz daha yükselterek bunu priz olarak da kullanabileceğiz. Yani iki yüz yirmi voltla çalışan diğer cihazlarımızı, telefon şarj aletlerimizi vesaire hepsini bu sistem üzerinden günün sonunda kullanılabilir. Yani evimizde, atölyemizde, iş yerimizde, kampımızda, tarlamızda, her tarafta, yani elektrik olmayan her tarafta kullanılabilir bir proje yapacağız. Bu projeyi biraz daha geliştirebilirsiniz. İçerisine bir adet şarj modülü koyarak aynı anda powerbank da yapabilirsiniz. Özellikle powerbank koymak istemedim. Bundan önceki projeye fazla benzemesini istemedim. Ve bir adım daha öne götürerek üzerine büyükçe bir güneş paneli ekleyerek bunu güneşli ortamlarda şarj ederek elektrik olmayan bütün ortamlarda güneşten faydalanarak bu cihazı stabil bir şekilde kullanabileceğiz. Kameramızı arka tarafa alalım. Karmaşık görünen ama yapması çok kolay olan projeye başlayalım. Bizde üç D yazıcı yok, nasıl yapalım diyen arkadaşlar duyar gibiyim. üç D yazıcı şart değil arkadaşlar. Bu kutuyu herhangi bir kutudan yapabilirsiniz. Konserve kutusundan, şeker kutusundan, bisküvi kutusundan, dekotodan, plastikten, yani yapmak istedikten sonra bahane bulmak kolay arkadaşlar. Bahane bulmayın, bir şeylerden üretin diyorum ve işe başlıyorum. Şimdi arkadaşlar projeye başlıyoruz. Öncelikle pillerimizi B M S devresine montaj edelim. Gördüğünüz gibi bazı kabloları bağladım birbirine. Şu iki kablo bizim ana kablolarımız. Siyah ve kahverengi kablo. En yüksek voltajı buradan aldım. Voltajımızın sabit olabilmesi için arkadaşlar voltaj regülatörü koyacağım çıkışa. Sisteme üç adet pil bağlayacağım. dört, sekiz, on iki volt gibi bir voltajımız olacak. Burada voltaj regülatörü kullanarak bunu sabit dokuz volt ayarlayacağız. Bu durumda hem yüksek voltajdan dolayı motorumuz zarar görmeyecek hem de pillerin voltajı bir volta düşene kadar bizim buradan on iki volt gelmeye devam edecek. Burada bir, bir adet de kondansatör ve diyottan oluşan bir adaptör kartı var.
Çıkan voltajı doğrultmak için kullanacağız. on iki voltluk ledlerimizi yakacağız. on iki voltumuzu da buradaki kırmızı kablodan otuz volt civarında bir voltaj çıkıyor. Bu devre üzerinden göndereceğiz. Yani dönüştürüp öyle göndereceğiz ledlerimizi yakmak için. Sistemde hem led olacak, led ampul olacak. Şimdi işe başlıyoruz. Seri bir şekilde bağlantılarını yapacağız. Pillerimizi puntaladık. Pilleri B M S devresi üzerine nasıl bağlıyoruz? Öncelikle voltajlarına bakacağız. Artıyı buradan alacağız. Eksiği de çaprazdan alacağız. B M S devresi üzerinde batarya eksi, batarya artı uçlarına lehimleyeceğiz. Çıkış uçlarımızda P artı, P eksi olan iki adet uç var. Buradan çıkış alacağız. Kart üzerinde de üç nokta yedi volt, yedi nokta dört volt, on bir volt, on iki volt ve on sekiz volt diye bölmeler var. O uçlarda bulacağız. Onları nasıl buluyoruz? Şu iki pilin orta kısmından çıkan voltaj bizim için referans olacaktır. Şöyle bakalım avometremizle. üç nokta altı volt, diğer ucumuzda yedi nokta beş volt, kart üzerindeki yedi nokta dört volt olan kısma lehimleyeceğiz. Yani bu kadar basit B M S bağlantısı. Pillerimizin uçlarını tespit etmiştik. Eksimizi batarya eksiye lehimliyoruz. Pilden gelen artıyı batarya artıya lehimliyoruz. Uçlarımızı tespit etmiştik. Unuttum hangi ucun kaç volt olduğunu. Tekrardan ölçelim. Evet, burası yedi nokta dokuz, yani kırmızı olan. Diğeri de üç nokta yedi volt zaten otomatikmen. yedi nokta dört volt çıkışına lehimliyoruz. Ve iki pilin ortası olan üç nokta yedi voltu da buradaki üç nokta yedi volt kısmına lehimliyoruz. B M S devremiz bu kadar. Bataryamızın artısını eksisini bağladık ve pillerimizin ortak uçlarını yedi nokta dört volt ve üç nokta yedi volt olarak B M S devresine montajını yaptık. Bataryamız hazır. Çıkıştan aldığımız voltajı on bir volt gibi bir voltaj çıkıyor buradan. Pillerimizin şarj olabilmesi için bu kısımdan hem giriş hem de çıkış alacağız. Yani motorlarımızın çıkışını, aynı zamanda şarj soketimize de bir çıkış almamız gerekecek. Bunun için buradaki artı eksileri ikiz çıkarmamız gerekecek. Yani iki adet eksi, iki adet de artı kablo çıkmamız gerekecek. Pilleri taktıktan sonra bu B M S devresine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü şu anda burada voltaj var. Burada biraz dikkatli davranmak lazım. Kısa devre yapıp kartı bozabilirsiniz. Artı ve eksi.
Kablolara dikkat ediyoruz. Kısa devre olmaması gerekiyor bu aşamadan sonra.
Montajını bitirdik. Kablolarımızı dışarı çıkardık. Şimdi B M S devresi üzerinden motorumuza gelecek voltajımızı voltaj yükseltici regülatör üzerinden geçireceğiz. Bunun lehimlerini yapacağız şimdi. Bu kart üzerinde in ve out çıkışları var. Girişe in girişinden bağlantı yapıyoruz. Artı ve eksi olarak artı ve eksiler belirtilmiş. Kablolarımızın girişini verelim. Burada en hayati parçalardan birisi bu arkadaşlar. Çünkü on iki volta yakın bir enerjimiz var. üç volta düşene kadar bizim motorumuza dokuz volt verecektir bu durumda. Böyle bir avantajı var yani. Motorumuza devamlı düzenli bir elektrik gitmiş olacak. Bu durumda motorun ürettiği voltajda herhangi bir eksilme olmayacaktır. Araya anahtar koymamız gerekecek arkadaşlar. Bu bizim şarj soketimiz olacak. Bu da anahtarımız olacak. Bundan sisteme voltajı vereceğiz. Voltaj regülatöründen anahtara vereceğiz. Anahtardan da motora göndereceğiz. Soketlerimizi takalım. L E D aydınlatmamızı yerine yerleştirdik. Şimdi anahtar ve şarj bağlantısını yapacağız. Orta kısımdaki her zaman artıdır. Eksi bağlantımızı da yaptık. Bu durumda on iki voltluk bir güç kaynağıyla buradan takıp pilimizi şarj edeceğiz. Motorumuzdan gelen kırmızı uç ile buradaki siyah uçtan L E D lambamıza voltaj getireceğiz. Bunu direkt getirmiyoruz tabii ki, A C voltaj olduğu için böyle bir kartla D C voltaja çevireceğiz. iki bin iki yüz mikrofarad on altı voltluk bir kondansatör, dört adet de dört bin yedi N diyotumuz var burada. Hazır bu kart. Buradan girişini yapacağız. Eksiden iki adet kablo aldık. Birisi L E D'e gelecek. Birisi ampulümüze gidecek. Bu kahverengi kablo da ampule gidecek. Şuradan keselim. Bu ikisi ampulümüzü yakacak. Kırmızıyla buradan gelen eksimiz de L E D'imizi yakacak. Kırmızı kablomuz L E D'imizin artı kablosu olacak. Motordan gelen iki kablo var. Kavun içi ve sarı. Gördüğünüz gibi birbirine bağlantı yaptım. Bunu neden yaptım arkadaşlar? Deneme yanılma yaparak bunları bu kısımda birleştirdiğim zaman ampulümüzün ışığının daha şiddetli olduğunu gördüm. Eğer böyle bir motor kullanacaksınızsa bu iki kabloyu birbirine paralel bir şekilde bağlantı yapmanızı tavsiye ediyorum. Diğer kablomuz, kırmızı kablomuz boşta kalacak. Bizim kullanacağımız kablolarımız bunlar. Şimdi bu kısımlarını izole edelim ve devam edelim.
Çıkışımızı alacağız ve motora vereceğiz. L E D'imizin bağlantısını diyotlar ve kondansatör üzerinden bağlantısını yaptık. Geriye iki bağlantımız kaldı. Bunlar da L E D ampule gidecek ve motorumuzun bağlantısını yapacağız şimdi. Voltaj regülatöründen artı ve eksi bağlantılarımızı alacağız. Anahtar üzerinden motora göndereceğiz. Regülatör üzerinde artılar eksiler belirtilmiştir. Aynen artı ve eksi burada yazıyor. Kutunun içerisine yerleştireceğiz ve sistemimiz çalışmaya başlayacak inşallah. İnşallah herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Bu kadar emek verdik çünkü. Anahtar bağlantımızı da yaptık arkadaşlar. Şu anda sistemimiz çalışır durumda. Hazır yani. Ve çalışmaya başladı. Şimdi ampul bağlantısını yapacağız ve motorumuzu malzeme bastım. Onun üzerine yerleştireceğiz. Şimdi buradan bir daha anlatayım. Ne yaptık arkadaşlar? Aynı üç pilimizi B M S devresi üzerine nizami bir şekilde voltajlarına dikkat ederek bağlantılarını yaptık. Giriş çıkış bağlantılarını yaptık. Buradan aldığımız on bir nokta yedi voltu voltaj düşürücü regülatörün girişine bağladık. Pottan ayarını yaparak dokuz volta düşürdük. Bu motor dokuz voltta çalıştığı için dokuz volta düşürdük. Şimdi buradan on iki volt geldiğini kabul edelim. üç volta düşene kadar bizim motorumuz dokuz volttan çalışmış olacak. Bu da performansının devamlı stabil olmasını sağlayacak. Bunların hepsini şuradan içeriye taşıyacağım. Kutumuz geniş olduğu için bir sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. Şöyle daha sonra içeride bir organize edeceğiz tabii ki bunları. Kafanız karışabilir sizin. Necdet abi diyebilirsiniz. Ona kadar karışıklık diyebilirsiniz ama aslında hepsinin yeri belli arkadaşlar. Aynen. Şimdi bunu buraya yapıştıracağız. iki yüz volta yakın bir voltajı elde etmiş oluyoruz. Bu da müthiş bir şey aslında. Buradaki motorları dediğim gibi biraz geliştirdiğimiz zaman yaptığımız iş daha yukarılara çıkacaktır kesinlikle. Buna emin olabilirsiniz.
Motorları daha önce kafa kafaya takmıştık. Titreşime yol açıyordu. Her ne kadar uğraştıysam altlarına şöyle yumuşak malzemeler koyduğuma rağmen halen daha titreşim devam ediyordu. üç D yazıdan buralara kasnak bastım. Birisi büyük, birisi küçük ve mükemmel oldu şimdi. Çalıştırıyorum şu anda. Hiç ses çıkmıyor diyebilirim. Aynen, hem ışığın şiddeti arttı. Çünkü burada motorun turu da artmış oldu. Büyüklü küçüklüğü yaptığım için. Aslında şunu biraz daha büyük yapsak belki biraz daha artırabiliriz turu. Şu anda mikrofonumuz yakınımızda olduğu halde ses size ne kadar geliyor bilmiyorum ama insanı rahatsız etmeyecek kadar bir ses çıktığını görüyorsunuz. Bu voltaj regülatörünün bir faydası daha oldu. Ayar yapabileceğiz arkadaşlar. Motorumuzun hızını buradaki potansiyometre üzerinden ayarlayabileceğiz. Öbür türlü motorları kafa kafaya bağladığınız zaman motorların ikisi de acayip ısınıyor. Şu anda bu motorların ikisi de soğuk duruyor. Isınmıyor yani. Şimdi gelin bunu bu şekilde yerine yerleştirelim. Fazla bir şey kalmadı. Şu prizini yerleştireceğiz. Üst kapağını yerleştireceğiz. İşlemi bitireceğiz.
Şarjımızı on iki on üç volt arası bir adaptörle buradaki sokete takarak şarj edeceğiz. Yaklaşık beş altı saat içerisinde şarj oluyor. Daha önce denedim. Daha sonra B M S devresi olduğu için zaten şarj olduğu zaman kendi kendine şarjı kesiyor. Son bir kez deneyelim. Fişimizi çıkaralım. Ve bunun en önemli özelliklerinden birisi portatif oluşu. Herhangi bir kabloya falan gerek duymayışı. Her istediğiniz yere götürüp aydınlık yapabileceksiniz. Aynı zamanda el feneri olarak bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ortamdaki bütün ışıkları kapatalım ve o şekilde videomuza son verelim.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. üç adet laptop piliyle şu anda odada büyük bir aydınlık olduğunu görüyorum. Kameradan ne kadar hissediliyor bilmiyorum ama isterseniz ampulü çıkararak bunu böyle el feneri olarak da kullanabilirsiniz. Taşıyabilirsiniz her tarafa. Aydınlatma aracımız oldu. Böyle bir şey var mı bugüne kadar yapıldı mı bilmiyorum ama projeyi yaptıktan sonra bir şeyi fark ettim arkadaşlar. İçerisine koyduğumuz voltaj regülatörü biraz düşük kaldı. Daha yüksek amper çekebilen voltaj regülatörleri var. Onlardan alıp buradaki regülatörü güçlendirdiğimiz zaman daha iyi performans alacağımıza inanıyorum. Çünkü pot üzerinden motora fazla yük verdiğimiz zaman bu sefer amper çoğalıyor ve içerisine koyduğumuz voltaj regülatörü ısınıyor. Voltaj regülatörün üzerine fan koyulabilir ama bu da bizim voltajımızdan çekeceği için sıkıntı olabilir. En iyisi kaliteli, yüksek akım çeken bir voltaj regülatörü koymak. Bu durumda yaptığımız iş daha stabil olacaktır arkadaşlar. Ve bir dahaki videolarda buluşana kadar işte o bir dahaki videoları izlemek istiyorsunuzsa, geçmişte çektiğimiz yüzlerce videoyu izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bol kazançlı, bereketli, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.